Anlatsana biraz neden bebeklik? Ne yapıyorsun burada? Kim o? Kim geldi?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba kızım.
Kim gelmiş? O ne?
Ne yapıyorsun anneciğim?
Allah. Anlat anne. Neler yapacaksın anlat. Ne yapacaksın bugün? Ne çekiyorsun bugün? Gidemezsin. Otur.
Evet arkadaşlar, koleksiyonumuzun asıl sahibi. Görüyorsunuz orada yatıyor.
E M B garajdaki M.
Evet.
<laughs> Bu M işte. M.
Nasılsınız Emre Bey?
Süperiz.
Uzun zamandır görüşemiyoruz.
<laughs> Evet. Niye acaba?
Evet.
Yoktuk. Yoktuk değil mi kızım?
Anneciğim çorabını çıkarma.
Bak ya. Neden çıkıyor çoraplar? Zibidi.
Evet, bugün yılbaşı özel bir YouTube videosu çekiyoruz.
Evet. Gel. Alayım seni kucağıma. Hadi gel video çekelim seninle. Hoppala. Mikrofonunu yesin ne senin. Bir de mikrofonu var. Şuna bir bak. Mikrofonuna bak şunun mikrofonuna. Bu ne? Bu neymiş? Neymiş bu? Göstereceğim mi? Bak bizim neyimiz vardı. Açalım mı?
Kızım.
Gel hadi açalım bunu. Evet. Açalım mı?
Evet, ilk kutu açılışını yapıyorsun şu an anne.
Evet. Miray kutu açılışı yapıyor. Gel.
Şuna bak.
Darıdırın. Miray'ın kutu açılışı. Hadi. Hadi git aç. Kutularını aç hadi. Hadi aç. Aç. Ne varmış orada? Neymiş bu? He? Hadi seç bir tanesini. Seçecek mi? Kaçı seçtin? Kaç o? Aa, gece de geldi.
Diyoruz. Evet, gece de geldi.
Gece sen hangisini seçiyorsun? Seç hadi bir tanesini. Hadi seç bakalım.
Miray yirmi üç numara sanırım. Yanlış görmüyorsam yirmi üç seçti.
yirmi üçü mü seçtin? Miray'a yirmi üç. Miray. Miray, Miray. Miray. Sticker çıkarttım Miray. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunu mu buldun? Bak göster. Ben bunu buldum de. Evet. Gel bakalım şöyle otur seçelim hadi beraber. Hepsini seçerek açalım bunları gel. Hadi gel. Gel.
Ben de seçmek istiyorum.
Seç. Hangi numara? Seç bakalım.
Ee, ilk gözüme aslında on beş numara çarptı.
Anne de on beşi seçti. Gel on beşi açalım o zaman anneye de.
Kızımın doğum tarihi.
on beş nerede burada? on beşi göremiyorum ki. Bu ters mi? Anne araba seçmiş ha kesin burada. Ana araba değilmiş. Arabanın altı çıktı. Bu ne? Al. Kızak çıktı bir tane. Uy.
Oğlumun doğum tarihini seç.
Uy.
on altısı oldu.
Miroş seçecek dur. Seç. Hadi. Seç bir tane. Hangisi? Hangisi hangisi? Bir tane ben seçeyim ya, ben on dokuzu açacağım. on dokuzu açıyoruz. Kutuyu bırakır mısın? Rica etsem. Hangini seçeceğiniz? Bak hazırlarla oynama. Kapalılardan seç.
Sen bunu gördün mü bu arada? Ben sana gösterdim miydi bunu? Bak bu Majorette'in özel bir serisi. Advent Calendar diye. Yılbaşı için çıkarttılar. Miroş'la beraber açma keyfi yapıyoruz. Tabii Miroş açmıyor. Miroş genelde yatma keyfi yapıyor. Mikrofonu var ama konuşmuyorsun. Neden? Neden? Neden konuşmuyorsun? Hadi gel. Evet, Miroş yatıyor. Miroş genelde yatmayı tercih ediyor. Dur seni yat, koltuğuna koyayım. Bunun koltuğu nerede? Ha şeyde aşağıda mı? Hadi gel otur bakalım. Hoppala.
Gece bütün videoyu kapladı.
Al sana bir tane Evolution vereyim, tut. Ağzına alma. Pis o, ağzına alınmaz. Bunu da tut. Ya Evolution'lar yenmez.
Şimdi al gerçekten.
Evolution yenmez. Bu Skyline bak, bu da al tut. Skyline da yenmez. Hadi gel. Her şeyi yemeye çalışıyor. Al bunu ye. Al. Ne o? Şöyle çevir de bak bir arabalara neler varmış. Güzel mi? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne o? Gece bebek. Korkma. Hadi gel açalım bunu, açalım biraz. Hadi tut. Dur şöyle aç çevireyim. Aç. Aç hadi gel. Bunu açalım mı? Hadi bunu açalım. Bundan da bu kızak çıktı bak. Kızağımızı da buraya koyalım. Kar topunu da koyduk. Aa, neden tekmeliyorsun kutuyu? Tut. Tut. Ben de yirmiyi açacağım. Aha, sonunda araba bulduk. Aha, sonunda araba bulduk. Araba buldum. Bak.
Volvo.
Evet, al Volvo'yu tut.
Ben on altı istiyorum.
Tut Volvo'yu. Dur Volvo ile bir oynayalım. Sen on altı istiyorsun. Nerede on altı?
En
Araba da yenmez. Gece Bey neyi seçecekler? Ne var burada? yirmi dördü seçmiş. yirmi dördün şeyi nerede? Zımbası burada. Heh. Gece araba seçmiş. Tut. Tut, gece geliyor. Arabayı ver. Evet bak. Bu da Lamborghini. Aventador. Al. Ha. Arabalar yenmez. Yenmez deyince atıyor. Yiyecek değilse işimize yaramaz diyor. Aha, şans eseri bir tane ben buldum araba. Yalnız renkler mükemmel değil mi ya?
gerçekten
Ne oldu? Gel kucağıma gelsen biraz.
Ben de araba buldum.
Anne oradan açarken biz de burada oturalım böyle gel. Otur.
Oho.
Aha araba buldu anne. Anne bizden gizli gizli araba buldu, gördün mü? Mikrofon çocuk. Ben de bunu açacağım. Çok eğlenceli değil mi? Aa geyik çıktı. Geyik kafası.
Gerçekten.
Kızım sen de açsana bir tane, neden açmıyorsun? Aa bunu da açacağım. <laughs> Çok komik ya. Tutuyorum açıyor rastgele. Bir tane de bundan çıktı.
Bu arada çoraplarını çıkaran kızım.
Aha araba bulduk. Gece Miray araba buldum. Bak. Kapıları açılıyor, gördün mü? Gördün mü? Kapıları açılıyor bunun. Bak arabanın kapıları açıldı, gördün mü? Evet. Dur kapatalım kapılarını. Neymiş bu, bak bakalım. Neye benziyor bu araba? Hı? Bilebildin mi ne olduğunu? Bak yaylı yaylı bir de böyle. Wink wink. Tüt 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 tüt. Evet, onu da açtık. Başka ne var?
Hmm.
Burada bir şey var, onu açacağım. Aynı araba buldum gece. Miray gece hepimiz burada. Evet araba.
Aa.
Hehe. Çok güzel değil mi rengi?
Ama ne?
Güzel değil mi rengi?
Solda tepelerde gezen.
Ne oldu, bunu mu sevdin? Çok mu sevdin bu arabayı? Beni yeme. Ben yemek değilim.
Aa, bir araba parçası. Sonra bunları birleştir.
Evet, bunların hepsini birleştireceğiz. Ben de bunu açıyorum. Allah.
Ya.
Sonunda aradığımı buldum. Bu ne? Bu ne bu ne? Golf.
Gol. Yakın bir dakika. Hı.
Golf buldum.
Evet.
Tut. Al. Al golf. Ne yapıyorsun golfe?
Bunlar açtıkları.
Ver. Ver golfü ver. Bana ver golfü. Aa golfü vermiyor.
Hı, açamadım. Hı. Ne o? Hı.
Golfler yenmez.
Kızım.
Bu her şeyi yemeye çalışıyor. Arabayı da yiyor.
Arabalar yani. Arabalar uçmaz kızım.
Hayır, arabalar yenmez kızım bizimkinde.
Gece.
Aha. Uçtu araba.
Aa.
Gece nerede? Ne yapıyorsun? Kıskandın mı? Kıskanç çocuk gel. Gitme gitme gel.
Bitti mi?
Gıdı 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 gıdı.
Yok. Şu mu kaldı? Yok. Bunlar.
Gel öpücük ver bir tane. Gel.
Hepsi bitti mi?
Nereye gidiyorsun? Gel buraya in.
Ha, burada üç numara kalmış. on sekiz.
Daha vardır ya. Bakın. Burada da aa bu boş çıktı. Burada da bir tane var. Çam ağacı buldum. Noel ağacı buldum.
Bir numara kalmış. Araba unutmuşsun burada. Birlikte. Hı? Birleştirelim arabaları. Ne dersin? Evet, biz eğlendik. Siz de eğlendiniz mi diye sor hadi. Biz çok eğlendik. Siz de eğlendiniz mi de? Mikrofonum da var benim de, mikrofonuma konuşuyorum ben de. Evet, elimi, <laughs> elimi yeme. Ay bir şey yiyor. Kendi ellerini yiyemesin. Allah'a bekliyorum.
Önünde.
Evet, sıvı zıvı oldu. Hadi hoşça kal yapalım herkese. Bay bay diyelim hadi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın de. Evet, tamam.
Kendinize iyi bakın.
Ne oldu? Tamam, gitmeyelim. Burada duralım. Tamam.
Kendinize iyi bakın. iki bin yirmi beş size huzur, mutluluk getirsin.
Dom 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 dom.
Bütün hayallerinizi gerçekleştirin. Şimdiden mutlu yıllar, iyi yıllar.
Onlar yiyemezsin.
Hoşça kalın.
Onlar... Evet, Miray'da modellerimizi kurtardığımıza göre artık detaylı incelemelerini <laughs> yapabiliriz. Bunu zaten biraz önce açtık. Sadece detaylarına bakacağız. Araçların detayları nasılmış. Çok eğlenceli bir set, kesinlikle tavsiye ederim bunu almanızı. Çıkan modeller de gayet kaliteli. İlk modelimiz Volvo V doksan. Bu şekilde ön kızağı ve üstünde çam ağacı olan bir araç. Hemen yerimizi alalım. Diğer modelimiz Volkswagen Golf. Yılbaşı teması için güzel, eğlenceli alt zeminler oluşturmuşlar araçları. Komik olmuş. Hatta bu çok güzel olmuş. Nissan Z modeli. Noel Baba şapkalı. Gayet eğlenceli bir araç. Benim en sevdiğim model bu. Bunun rengi çok güzel. Direkt kar paletleriyle birlikte. Normal tekerlekleri de var altında. Yani tekerlekler üzerinde ilerliyor ama kar paletiymiş gibi görüntü vermişler de boyası çok kaliteli. Boyasını çok beğendim. Bunun bir de arka kızağı var şu şekilde. Noel Baba kızaklı araba yapmışlar yani. Şöyle yapalım. E tabi şimdi kışsa ve kara gidiyorsak karlı zeminde de bu gider. En büyük hayallerimden biri olabilir ya. Büyük dağlık bir alanda karda Lamborghini sürmek. Bir diğer aracımız Chevrolet Camaro. Bunu da böyle detaylarını gösterelim. Bu sefer genelde araçların renklerini mat yapmışlar. Bak bu da mat, bu da mat.
Audi de mat yine. Ama mat boyayı ben seviyorum. Güzel oluyor. Tekerlekler kauçuk değil ama jantlar güzel araçlarda. Ve tekerleklerin yanında tırtıklar var. Tırtıklar da araçlarda sanki böyle gerçek lastik efekti vermiş. O yüzden güzel olmuş. Bu da kızımın en sevdiği araba. Buna bayıldı. Vermeyecektim ona neredeyse bu arabayı. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Asıl mevzu burada kopuyor. Bir adet Honda Type R. Bir adet Evo. Bir adet daha Evo. Bir adet R otuz dört. Bir adet daha R otuz dört. O zaman ne diyorduk? Nasıl yapalım? Siz şöyle durursanız ben burada çalışırım. Kapusuz halini inceleyelim. Hafiften bir motor detayı verilmiş. Farlar yine plastik, yani cam görünümlü. Arka detaylar güzel. Skyline yazısı, stoplar, sinyaller güzel. Tek bir jantlar biraz çok şey olmuş. Yani tofaş, tofaş vari olmuş. Yani bir R otuz dördünüz olsa böyle bir jant takar mısınız? Mesela bunu bir sorayım. Muhtemelen ben takmam. Gelelim diğer R otuz dörde. Kaputun altını göstermiyorum. Zaten aynısı. Direkt dıştan inceleyelim aracı. Güzel bir renk. Bak bunun jantları daha güzel öbüründen. Detaylar yine aynı şekilde net bir şekilde verilmiş. Ben bunu beğendim. Renk olarak da beğendim bunu. Ama ben bu seride nedense en çok Evo'ları beğendim. Ya Evo'lar daha bir güzel geldi bana. Ön logosu var. Farlar güzel. Jantlar idare eder. Ama yine kötü değil. Rengi çok tatlı. Bir de kasa çok güzel bunda. Ben uzun zamandır böyle güzel bir Evo görmüyorduk kasada. Yani var üst grup markalarda ama alınabilir fiyatta bir markada böyle güzel bir Evo görmek mutlu ediyor. Gelelim diğerine. Bu da grisi. Gri de güzel. Ama gözler bir kırmızıyı arıyor. Buradan yetkililere duyurulur. Kırmızı Evo istiyoruz. Yetkili Bey. Yetkili Bey'in ismini vermeme gerek yok herhalde. Kendini biliyordur. Gelelim diğer modele.
Gerçekten tatlı bir Honda. Hafiften bir motor yine verilmiş. Kaput güzel. Logolar tam Type R logosu, kırmızı desenli. Güzel bir Type R sticker. Stoplar, Type R yazısı. Bunun jantları da güzel. Bir hafiften bir eğim verselerdi tam böyle bir tek jant olurdu. O zaman daha güzel olurdu. Ama kasa güzel. Spoiler falan da çok güzel. Beğendim. Bu da güzel. Ve gelelim benim çok sevdiğim bir seriye. Volvo. Normal sokaklarda V doksanları görüp de ya da S doksanları görüp de beğenmeyen yoktur diye düşünüyorum ya. V doksan gerçekten mükemmel bir araba. Paketleri de çok güzeller. Şimdi açalım ve inceleyelim. Evet, ilk olarak Volvo iki yüz kırk ile başlayalım. Tam bir mezarcı arabası değil mi? Tabutçu arabası. Kocaman bir tabut alır içine. Ama dev gibi bir araba. Şöyle dursun. Ve onun arkasından gelen yeni seri. Bakalım. Bu arada bunlar V doksan değilmiş. Bu mesela Volvo E X doksan, yani elektrikli olan araç. Bakın önden de anlaşılıyor zaten elektrikli araç olduğu. Bu E X doksan. Açana kadar ben bunu V doksan sanıyordum. Ve rengi çok güzelmiş diyordum. Ama bu V doksan. Ben de zaten kırmızı V doksan'ı çok seviyorum. Bu V doksan modeli. O E X doksan elektrikli araçmış. Onu da öğrenmiş olduk. Bu da yine Volvo V doksan. Bunu da yazıyor zaten kocaman. Ama laciverti de beni yanılttı. Ben onu Volvo V doksan sanıyordum. O elektrikli olan versiyonuymuş. E X doksan. Bir Volvo V doksan da burada var. Onu da gösterelim. Bu da çam ağaçlı Volvo V doksanımız. dört tane kutudan çıkıyor. Bir tane de büyük seriden çıkıyor. Advent Calendar serisinden çıkıyor. Toplamda beş tane Volvo'muz var. Evet, araçlarımız böyle. Arkada da büyük otoparkımız var. Onu da göstereyim tekrar. Otoparkım da çok eğlenceli. beş katlı otoparkımız var burada. Bu araçları da bunda sergileyeceğim. Bu sayede seriyi tamamlamış olacağım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize ve modellerinize çok iyi bakın.